Evet, Spider-Man No Way Home'un rekorlar kırmasından sonra nereye baksam Marvel görmeye başladım. Yani Marvel aşağı, Marvel yukarı. Onu şu canlandıracak, bu onun hakkında ne dedi? O ona küfretti, o ona saygı duyduğunu söyledi. Yani neredeyse milletin giydikleri dona kadar haber yapacaklar, o dereceye geldi. Bu kadar saçma haber arasında boğulmadan ilerlerken Marvel'ın en iyi üçlemelerinin olayın menbaında fanlar tarafından belirlendiğini gördüm. Ve sonuçlar el yakıyor abi. Yani hiç öyle tahmin ettiğiniz gibi değil. Tabi bu benim düşüncem. O yüzden hadi oylamada listeye kimler girmiş, kim lider tamamlayıp diğerlerini tokatlamış bir bakalım. E şimdi siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın. Ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Evet, Marvel'ın içerisinde zibille karakter olduğundan bizim bu çakallar tutan bir solo film olduğu anda hemen ikinci, hatta doymayıp üçüncüsünü de yapıştırıveriyor. Peki bakalım bugüne kadar çıkan üçlemeler arasında hangisi en güzeli seçilmiş? Şimdi yapılan oylamanın içerisinde Kaptan Amerika, Demir Adam, Thor ve Tom Holland'lı Spider-Man olmak üzere dört tane Marvel üçlemesi var. E dostum işte sonuç belli diye düşünmeyin. Çünkü ben sonuçları görünce bu fanların böyle bir yaşlanıp telefonun markasını sorabilecek kapasitede olduklarını falan düşündüm. O derece. Yok yok lan, işin şakası, abartıyorum, o kadar da değil. Neyse, oylamada yüzde dört nokta yedilik bir oyu alan Thor sonuncu olmuş. Ki zaten burada anılması bile büyük başarı. Çünkü diğer yapımlara bakınca Thor'un Marvel'ın böyle zor zamanına, kasada para kalmadığı bir ana falan denk geldiğini düşünüyorum. Yoksa oyuncular güzel, onlara lafım yok ama geri kalan her şey vasattı ve olmamıştı. Oylamada yüzde on iki nokta üç ile üçüncü olan üçleme ise Demir Adam'ınki olmuş. Ama bence finale kalmalıydı. Yani bu benim kişisel fikrim. Çünkü Tony Stark'ı canlandıran Robert Downey Junior'ı ayrı bir seviyorum. Ki bütün filmlerinde replikler olsun ve gidişatın yani sürükleyiciliği olsun çok hoşuma gidiyordu. O yüzden bu beni bir tık üzdü. Yani birinci olmasa da finali zorlamasını isterdim. Neyse, oylamada yüzde kırk nokta altılık oranla ikinci olan üçlememiz Spider-Man olmuş. Şaka yapmıyorum, vallahi olmuş. Bana ne sövüyorsunuz abi, elçiye zeval olmaz. Adamlar oylamış, ben sadece anlatıyorum. Yani ne bileyim üç Spidey muhabbeti bile Spider-Man'in bu oylamada Kaptan Amerika'yı geçmesine yetmemiş. Ki orada burada bir ton hasılat rekoru falan diyorlar. Demek ki millet Tobey Andrew aşkıyla hücum etmiş sinemalara. Ama yine de aldığı oy oranı diğerlerine göre çok yüksek. Ki yeni bir üçleme de yolda. O yüzden ilerleyen zamanlarda bu sonuçlar değişebilir. Şimdi sizi toplama çıkarmayla uğraştırmayın. Bu oylamada Kaptan Amerika'mızın üçlemesi de yüzde kırk iki nokta dört ile birinciliği almış. E abi şöyle bir düşününce ortada haksız bir rekabet de var. Yani Civil War'ı bence Kaptan Amerika saymamak lazım. Adamlar Kaptan Amerika filmi diye içerisine bulabildikleri bütün kahramanları koyup bir de milleti kışkırtır gibi horoz dövüşü yaptırmışlardı. O yüzden bu oylamadaki sonuç şöyle bir detaylı bakınca mantıklı da geliyor. Ancak sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Sizce Marvel'daki en iyi üçleme hangisi? Yorumlarda yağdırın gelsin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.